Merhabalar arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuz arkadaşlar Atatürk ilkeleriyle alakalı bir soru. Burada verilen bilgilerin hangi Atatürk ilkesiyle alakalı olduğunu karşılarına yazmamızı istiyor. Devlet yönetiminde milli iradeyi, özgür seçimi esas alan ilkenin adıdır. Bakın arkadaşlar, milli irade, özgür seçim, bunlar bizi cumhuriyetçilik ilkesine götürür. Evet. Bu ilke bütün vatandaşların kanun önünde eşit olması gerektiğini savunur. Bu ilkemiz ise arkadaşlar halkçılıktır. Halkçılık eşittir eşitlik diyebilirsiniz. Tüm vatandaşların kanun önünde eşit olması gerektiğini savunan bir ilkedir. Din, vicdan, düşünce özgürlüğünü savunur. Bu ise arkadaşlar laikliktir. Laiklik demek sadece din ve devlet işlerini birbirinden ayırmak demek değildir. Laiklik demek din, vicdan, düşünce özgürlüğü de demektir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Toplum düzenini daha çağdaş, daha iyi duruma getirmek için yapılan çalışmalardır. Çağdaşlık, çağı yakalama arkadaşlar. Bu ise inkılapçılıktır. Evet, ilkelerimizi bu şekilde yazdık. Buradan dediğim gibi soru çıkma potansiyeli yüksek olan bir yerdir. Geçelim ikinci sorumuza. Saltanatın kaldırılma gerekçelerini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar saltanat ne zaman kaldırıldı? İlk önce onu hatırlayalım. 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırıldı. Hatta 1. TBMM tarafından kaldırıldı. 1. TBMM'nin de yaptığı ilk ve tek inkılap ne oldu? Saltanatın kaldırmak oldu. Peki neden kaldırdı arkadaşlar? 1. Saltanat bir kere yeni bizim devletimize, milli egemenlik esaslı devletimize uymuyordu arkadaşlar. Milli egemenliğe saltanatın ters düşmesi. İkincisi ise çift başlılığı ortadan kaldırmak. Bizde hem TBMM hükümeti var hem İstanbul hükümeti var ve bu çift başlılığı kullanmak isteyen itilaf devletleri var. İşte bu karışıklıkları ortadan kaldırmak için ne olacak? Saltanat kaldırılacak. O zaman söylediklerimizi buraya yazalım. İlk olarak diyelim ki saltanatın milli egemenliğe ters düşmesi.
İkinci gerekçemiz de ne olsun? Ülke içindeki çift başlılığa son vermek. Peki bu çift başlık neydi? Bir İstanbul hükümeti var. Bir de TBMM hükümeti var. Ne yaptık? Saltanatı kaldırarak arkadaşlar İstanbul hükümetine son verdik ve tek hakim olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini tanıdık. Evet. Üçüncü sorumuz. Cumhuriyetin ilanıyla beraber oluşan yeni yönetimdeki kişileri yazınız. Arkadaşlar 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet'in ilanıyla rejim tartışmalarına son verildi ve devletimizin yeni rejimi Cumhuriyet oldu. Peki bununla beraber ilk Cumhurbaşkanımız kim oldu? Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk diyelim. Peki ilk meclis başkanımız kim oldu? Ali Fethi Okyar. İlk başbakan ise İsmet İnönü olacak. Evet. Bunları yine bilelim. Aynı zamanda genel kültür bilgisi olarak da karşımıza çıkar. Bunlara dikkat edelim. Geçtim dördüncü soruma. Türk Medeni Kanunu'yla kadınlara hangi alanlarda haklar tanınmıştır? Türk Medeni Kanunu'yla arkadaşlar kadınlara daha çok hukuki alanda haklar tanınmıştır. Evlenme, boşanma, velayet hakkı, mülkiyet hakkı. Yine burayı çoğaltabiliriz. Meslek seçme hakkı diyebiliriz. Peki kadınlara hangi alanda haklar tanınmamıştır? Bu şekilde bir soru da karşımıza gelebilir. Kadınlar arkadaşlar medeni kanunla sadece siyasi alanda haklar tanınmamıştır. Siyasi alanda haklar peki ne zaman tanındı? Bunları hatırlayalım. 1930 yılında arkadaşlar kadınlara belediye seçimlerine girme hakkı verildi. 1933 yılında kadınlara muhtarlık seçimlerine girme hakkı verildi. Ve 1934 yılında kadınlara genel seçimlere girme hakkı verildi. Yani kadınlara vekillik hakkı verildi. BMV şeklinde de bunu aklınızda tutabilirsiniz. Sırasıyla siyasi haklar arkadaşlar 1930, 1933, 1934 yıllarında verildi. Ancak Türk Medeni Kanunu ile siyasi haklar verilmedi. Bunlar sonradan verildi. Bunları unutmayalım. Türk Medeni Kanunu'yla daha çok hukuki alanda evlenme, boşanma, velayet, mülkiyet, meslek seçimi alanlarında haklar verildi. Bunları da unutmayalım. Geçelim bir diğer sorumuz 5. sorumuza. Toplumsal alanda yapılan inkılaplara örnekler veriniz. Şimdi arkadaşlar toplumsal alanda yapılan inkılapların ilki şapka kanunu diyelim. Kılık kıyafet ve şapka kanunu. Daha sonrasında tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Uluslararası takvim, yani miladi takvime geçtik. Saat, rakam ve ölçü birimlerine geçilmesi. Bu ölçü birimleri neler oldu? Metre, kilogram gibi. Ve son olarak arkadaşlar soyadı kanunu yine toplumsal alanda yapılan inkılaplara bir örnektir. Evet, inkılaplarımızı bu şekilde yazdık. Geçtik 6. sorumuza. Türkler, Türk malı alınız, Türk malı kullanınız, Türk parası Türk toprağında kalsın. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıdaki sözüyle nelerin önemine değinmiştir? Yorumlayınız. Şimdi arkadaşlar Türk malı alınız diyor ve Türk malı kullanınız. Burada açıkça Mustafa Kemal diyor ki yerli malı kullanalım. Yerli malı kullanımı. Sonrasında Türk parası Türk toprağında kalsın. Yani ithalatı azaltalım. İthalat, yani ithalat neydi? Dış alım. Dışarıdan aldıklarımıza biz ithalat diyorduk. İthalat azaltılması burada öngörüyor. Ve milli kaynakların işletilmesi. Milli kaynakların işletilmesi. Son olarak da yerli sanayi ve fabrikaların öneminden aslında bahsediyor Mustafa Kemal burada. Evet, Türk malı alınız, Türk malı kullanınız, Türk parası Türk toprağında kalsın. Yani dışarıdan çok bir şey almayalım. Kendi yerli mallarımızı işletmemizi kullanalım. Bunu önemine dikkat çekiyor Mustafa Kemal. Geçtik artık son sorumuza.
Yukarıda hakkında bilgi verilen inkılap hangisidir? Tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Medreseler kapatıldı. Arkadaşlar bu aslında eğitimde birlemedir. Tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanarak eğitimi ne yaptık? Birledik. Yani Tevhidi Tedrisat Kanunu'dur bu arkadaşlar. Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla yabancı okullar, azınlık okulları hepsi, özel okullar hepsi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Tek bir eğitim, milli bir eğitim düzenlendi ve medreseler, dini eğitim veren medreseler kapatıldı. Bu kanunumuzun, inkılabımızın adı Tevhidi Tedrisat olacaktır. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.